Merhabalar, ben ENBIOSIS Biotechnology'den diyetisyen Büşra Yavuz. Bugün cilt problemleri hakkında konuşacağız. Akne, cildimizde yağ salgılayan kanalların şişmesi, tıkanması ve iltihaplanması sonucunda karşımıza çıkan bir cilt rahatsızlığı. Toplumda en sık görülen cilt rahatsızlıklarından bir tanesi. Özellikle bireylerde ergenlik döneminde hormonal seviyelerin artışına bağlı olarak yüz, sırt, kol ve göğüs bölgesinde sıklıkla karşımıza çıkar. Mikrobiyom yapımız genel sağlık durumumuz üzerinde olduğu gibi cilt sağlığımız üzerinde de büyük oranda etkilidir. Ve de cilt mikrobiyomumuz da parmak izimiz gibi bize özeldir. Her bireyin cildinde bulunan bakterilerin sağlık durumu, birbiriyle ve cildimizle olan etkileşimi sağlıklı ve dengeli halde bulunduğu takdirde daha parlak ve daha sağlıklı bir cilde sahip olabiliriz. Şöyle ki, cildimizde inflamasyonu engelleyen bakterilerin ve de cilt hücrelerimize enerji sağlayan bakterilerin miktarı akneli ciltlerde daha az miktarda bulunmuştur. Bu da demek oluyor ki mikrobiyom yapımızda cildimize enerji veren bakteri miktarı azaldıkça biz akne oluşturmaya daha yatkın hale geliyoruz. Aynı zamanda neden yaş ilerledikçe bireylerde akne oluşumu daha az gözlemlenir? Bunun sebebi de aslında yaş ilerledikçe akne oluşumuna yatkınlığa sebebiyet veren bakterilerin azalma göstermesi. Parmak izimiz gibi bize özel olan ve de kendi hücrelerimizden çok daha fazla miktarda bakteri hücresi içeren mikrobiyomumuz cilt sağlığımız üzerinde doğrudan etkilidir. Ve de o mikrobiyomumuzda yaşayan bakterilere özel bir şekilde besinlerimizi bireysel olarak seçmek, düzenli, takipli ve planlı bir beslenme tedavisi uygulamak mikrobiyom dengemizi sağlığına kavuşturur ve aynı ölçüde cilt sağlığımızı da daha ileriye taşımış olur. Günlük rutinlerimiz içerisinde beslenme alışkanlıklarımız ve uyku düzenimiz herkes için farklılık gösterir. Ancak bu yoğunluğumuzun içerisinde bakterilerimizin sesine kulak verip onlara uygun beslenmek cildimiz ve sağlığımız için kendimize vereceğimiz en güzel hediyedir.